Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ayfer Özdemir'le Astroloji ve Yaşam Fısıltısı'na hoş geldiniz diyorum. Yeni bir haftayı kucaklayacağız. Malumunuz 15 Ocak haftası 21 Ocak tarihine kadar. Öncelikle burcumuza geçmeden evvel nasıl bir hafta bizi bekliyor? Bunun bir değerlendirmesini yapmayı her zaman tercih ediyorum ama bunu dinlemek istemiyorsanız direkt burç sürecine geçebilirsiniz elbette. Ama günlük bazda en azından işlerinizi planlamak adına katkı vereceğini umuyorum. Öncelikle artık gökyüzünde Uranüs haricinde herhangi bir retronun olmadığını belirtmek istiyorum. Bu anlamda keyifli. Hazır Oğlak yeni ayını da yaşadık ve yeni aydan birkaç gün sonra da geçmeye başladı. Demek ki yeni başlangıçları yapabilmek adına gayet keyifli zamanlar. Ama tabii ki Plüton Kova geçişi öncesi 29 derecelerdeki anaratik süreç, transit hala devam ediyor. Bu da hepimizin hayatında aslında Plüton Oğlak'la alakalı tamamlanması gereken ne varsa bu yaklaşık bir 10 günlük süreç içerisinde, bir haftalık süreç içerisinde kendisini mutlaka tamamlamak üzere gösterecektir. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi haftaya 15 Ocak tarihinde pazartesi günü Ay Balık burcunda başlıyoruz. Ve günün açılarına baktığımızda da Kuzey Ay düğümü ile Venüs arasında güzel bir üçgen var. Bu biraz daha tabii ki günün ilk saatlerinde gece vakti olacak. Ama öğlenleyin yine Ay Uranüs arasında güzel, Ay Venüs tabii ki bir kare yapacak ikindi vaktinde. Ve günün sonunda da Ay ile Güneş arasında güzel bir açı olacak. Şimdi peki ne yapacağız pazartesi günü? Öncelikle biraz böyle bize şans getiren finansal anlamda, evlilik anlamında, kadersel anlamda hayatımızda ne oluyorsa ama karşılaşma, ama destek, ama çıkan, bunların bir kere olması gereken bir süreç olduğunun farkında olmamız lazım. Bir oradaki hayrı görmeye niyet etmemiz lazım. Özellikle öğle saatlerinde böyle zihnimizi bir çözüm üretmek adına, orijinal fikirler üretmek adına gayet keyifli kullanabileceğimiz zamanlar. Bunu bir değerlendirebilirsiniz en azından. Sorunlarınızı çözmek adına oldukça kuvvetli. Bugün geçmiş olaylara çok fazla takılı kalmamamız lazım. Kadınlarla iletişime çok daha özen göstermemiz lazım. Böyle duygularımızla hani duygularımızın çelişkisini bedenimizde, fizikselliğimizde biraz daha yoğun hissedebileceğimiz, günün ikinci yarısını daha fazla gerilim olan bir enerji var. Demek ki ben pazartesi gününün ilk yarısını kullanmam çok daha keyifli olacak. Bugün biraz sanki daha protein ağırlıklı beslenmek, biraz daha böyle vücudun, midenin daha bir rahatsızlık duyacağı, hemen kolaylıkla bir zehirlenmeye geçebileceği, hassasiyetler ve tepki gösterebileceği bir zaman, toksik durumlara oldukça açık. O yüzden bu pazartesiyi bu süreçte değerlendirebilirsiniz. Bedenimizin hassas olduğunu bugün unutmuyoruz.
16 Ocak tarihine geldiğimizde tabii ki ayımız Balık burcundaydı ama sabahtan boşlukta olacak. 7.48 sonrasında artık ay Koç burcunda olacak. Bu da hemen hemen bizim hani güne başlama, mesai saatimizin başlamasıyla alakalı yakalayacağımız yine keyifli saatler. Tabii ki gün boyu Güneş ve Neptün arasında gayet güzel bir açı olacak ama işte öğlenleyin ve ilerleyen akşam saatleri zorlayıcı açılar var. Ay Merkür, Ay Mars arasında kare açılar bizi birazcık sıkıştırıp gelecek bir etki var. Ama yine de gün boyu Güneş ve Neptün'ün tesiri devam ediyor. Demek ki biz ruhsal boyutta güzel bir çalışma yapabiliriz. Sezgiselliğimiz gayet kuvvetli olabilir. Ruhani boyutta besleneceğimiz bağlantılar ve ilişkiler kurabiliriz. Hani karşımıza yeni insanlar çıkıyorsa da ruhsal boyutta iletişim kurabileceğimiz insanlar olabilir. Biraz daha böyle aslında bugün bilincimizi ve bilinçaltımızı dengelemeye çalışmamız gereken bir gün. Hem kararlıyız ama bir yandan da çatışmalara açığız. Bir yandan böyle bir acelecilik var üstümüzde. Ay Koç burcunda malum. Daha dürtüsel davranabiliriz. Özellikle öğlenleyin çok fazla karmaşa ve yanılgılara açık olduğunu söylemem lazım. Bugün hani migren konusunda hassasiyetleri olanlar bu tetiklenmeyi yaşayabilirler. Yine beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz daha böyle daha sebze, daha haşlama, yine daha protein ağırlıklı beslenmemiz gereken bir gün olduğuna işaret ediyor. Tabii ki 17 Ocağa geldiğimizde artık yine Ay Koç burcunda ama sabahtan Ay ile Şiron'un bir kavuşumu olacak. Yaralı şifacımız o bizim biliyorsunuz. Şimdi hem bir Koç enerjisi var. Şiron da Koç da o zaman ne yapacağız? Bir kere bir enerjiler zaten yüksek. Oldukça aktifiz, oldukça hareketli ve enerjik bir yapımız var. Risk almaya çok daha açığız. Böyle eli taşın altına kolayca koyabileceğimiz bir gündeyiz. Fazla cesaretli davranabiliriz. Ben derim ki en azından yine olayları çözüme kavuşturabilmek ve kendi içimdeki yaraları da dönüştürebilmek adına günün ilk yarısı benim için çok çok daha keyifli. Ama bağışıklık sistemimiz yine hassas. Burada biraz kimyasal ve hazır fast food gıdalardan yine uzak durmamız gereken bir gün. Özellikle hanımlar ya da beylerde de tabii ki gayet metroseksüel kendine bakan beylerimiz var. Hani böyle saç kesimi ve özellikle boya işlemleri kimyasal uygulamalarda çok da keyifli olmayacağımız, böyle vücudumuzun bu kimyasallardan kolay etkileneceği bir gün. Bunlara da bir dikkat etmemiz fayda verecektir. 18 Ocak tarihine geldiğimizde aslında şanslı günlerden bir tanesi. Ay sabahtan bir 11.11'e kadar boşlukta olacak. Sonrasında Ay Boğa burcuna geçecek. O yüzden hani boşlukta olduğu saatlere bir özen göstermemiz gerekiyor. O sırada önemli işler, imzalar, kararlar kısmından biraz daha uzak durmamız gerekiyor.
Tabii ki Ay Boğa'da, doğal olarak Jüpiter de Boğa'da, Ay ile Jüpiter'in bir kavuşumu olacak. Aynı zamanda Merkür de Oğlak Burcu'nda olacağı için oradan çok güzel açılarla bu toprağa destek verecek. Bu da demektir ki bizim kalıcı işbirliklerimiz, köklendirmek istediğimiz konularla alakalı uzun vadeye yayıp istikrarla devam edeceğimiz konularda güzel katkılar sağlayabilecek gökyüzü enerjileri var. Özellikle de Oğlak Burcu, Başak Burcu, Boğa burçları için bu biraz daha güzel tabii ki ama hepimize katkı veriyor. Ondan dolayı bu açıklamayı yapıyorum. Hatta yengeç, akrep, balıklar için de yine küçük sürprizler olabilir. Sonuçta yükselene göre dinliyorsunuz ama güneş burcunuza ve ay burcunuza göre de dinlemeniz gerekiyor. Bunu bir sentezleyebilmek için. Tabii ki şöyle bir durum var. Motivasyonumuz çok yüksek, onu söyleyebilirim. Çünkü Merkürle Satürn arasında da, Ay ile Satürn arasında da güzel etkiler var. Bir sabahleyin saat 11 civarında tam böyle Ay boşluktan Boğa'ya geçecekken Ay ile Plüton arasında zorlayıcı bir açımız var. Bir buna dikkat etmek lazım ama yine de her anlamda sabır isteyen uzun vadeli işler için gayet uygun bir gün. Eğer böyle kıymetli eşya alımları yapmak istiyorsanız, gayrimenkul işlerini halletmek istiyorsanız bunlar için gayet güzel. Yeni hedefler, planlar oluşturmak, bunlara adım atmak için yine güzel zamanlar. Böyle yine güzellik adına, gerek saç adına, gerek böyle ne derler hani vücudumuzda hani yağları yakan çalışmalar adına, liposuction gibi mesela veya ne bileyim güzellik, kalıcı bir işlem yaptırıyoruz yüzümüze, ne bileyim belki bir dudağımıza renklendirme veya gözümüze herhangi bir şey. Mesela bunlar hani kalıcı olmasını istediğimiz dövme gibi durumlar. Bunlar bize çok daha kalıcı, daha sağlıklı, daha güzel işler, memnun kalırız sonuçlardan. Bunu da yine değerlendirebiliriz. 19 Ocak'a geldiğimizde Ay Boğa burcunda, Mars'ta güzel bir açısı var, Uranüs'le kavuşumu var ama öte yandan Venüs'le Neptün arasında zorlayıcı bir açı, Merkür'le Jüpiter arasında da şahane bir açı var. Bu aslında bize neyi veriyor? Sözleşmeler, imzalar, resmi evraklar, ticari anlaşmalar, eğitimler, bunlar adına kontrat yapma, el sıkışma adına gayet güzel. Ama tabii ki Ayın Uranüs'le beraber kavuşumu bize aniden, birdenbire gelişebilecek, hiç ummadığımız durumlara işaret ediyor. Tabii Uranüs'te ille bir olumlu, ille bir olumsuz demek zor. Çünkü burada bir kavuşum haritamıza bağlı olarak bu tatsız boyutta da olabilir, tatlı boyutta da olabilir.
Yani birdenbire hiç umulmadık, hesapta kitapta olmayan gelişmeler karşısında bulabiliriz kendimizi. Bugün böyle baskılanmaya gelebiliriz, daha bir özgür, daha bir bağımsız olmak isteriz. Kimse bize karışmasın isteriz ama tabii ki Venüs'ün Neptün'le olan karesi bize biraz ilişkilerde ve parasal durumlarda kanmaya, kandırılmaya, yanlış kararlar vermeye, gereksiz harcamalar yapmaya itebilir. Buradaki zarar boyutunda mantıktan uzaklaşmamak, hani gerekirse bir uzman kişiden de en azından bir durum değerlendirmesi almak adına keyifli olabilir diye düşünüyorum. İnattan biraz uzak durmak gerekiyor. Sağlık anlamında da şöyle bir durum var. Özellikle boyun hemoroid, biraz daha boğaz kısmı, biraz daha böyle üriner sistem dediğimiz durumla alakalı hassasiyetlerimiz olabilir. Bunlar konusunda da bir dikkat edelim. Ama hayatın getirileri konusunda da aniden gelişen olaylar karşısında hani bir mantıklı bir analiz yapmaktan da uzak durmayalım. İnatla davranmayalım. Konfor alanımızdan bazen çıkmak da gerekebilir. Çünkü boğada biraz daha sabit bir etki var. Tabii ki bunun haricinde yani 19 Ocak ve 22 Ocak aslında birazcık daha zorlu tarihler gibi gözükse de yine de her anlamda bize iş, sözleşme açısından mantıksal değerlendirme yaptığımızda güzel fırsatlar sunuyor. Sadece ilişkilerle alakalı biraz zorlayıcı olabiliriz, kalp kırabiliriz. Bunlara bir dikkatli ve itinalı olmak gerekecektir. 20 Ocak'a geldiğimizde Ay Boğa burcunda ama 16.50'ye kadar, 57'ye kadar Boğa burcunda. Sonrasında İkizler Burcu'na geçecek. Tabii ki 20 Ocak artık Plüton'la Güneş'in bir kavuşumu var. Oğlak'ta çok büyük bir güç ve yüksek bir ruhsal kazanım işareti var. Öte yandan Ay ile Neptün arasında güzel bir etkileşim var. Ay ile Merkür arasında güzel bir etkileşim var. Ay ile Plüton arasında güzel bir etkileşim var. Güneş arasında güzel bir etkileşim var. Artık Güneş Kova'ya geçiyor yavaş yavaş. Yani bu anlamda aslında daha gerçekçi olacağımız, hayata yeni fikirlerle yaklaşabileceğimiz ve biraz daha dijital teknoloji alanlarını ve platformlarını, cihazlarını daha etkin kullanıp ne bileyim belki satıştan, pazarlamadan, tanıtımdan, reklamdan, network ağlarından, sosyal medyadan daha fazla katkı alabileceğimiz, buralardan destek görebileceğimiz, ticari girişimlerden destek görebileceğimiz güzel bir güne sadece güç ve kontrol konusunda birazcık dikkatli olmak lazım. Bunlar biraz had safhada. Eril figürler ya da eril yanı daha baskın kişilerle alakalı sürtüşmeye açık bir gün. Biraz böyle herkesin egosu yüksek olacak. Herkes bir benliğini ifade etme derdinde olacak. Bu zaman zaman bizi zorlayabilir. Hani burada birazcık sınırlarımızı bilerek karşı tarafa da empati ve hoşgörüyle yaklaşarak denge sağlayabiliriz. Ama aynı zamanda ruhsal konularla, okült konularla ilgilenmek için de harika bir zaman.
Tabii ki artık dönüşüm ve yenilenme sürecinin temaları hayatımıza daha fazla dahil olacak. Çünkü Plüton her ne kadar yıkım gezegeni diye adlandırılsa da aslında yeniyi inşa etmek üzere bizim güçsüz sandığımız, kırıldığımız sandığımız yanların arkasında ne kadar güç ve kudret yattığına dair bir farkındalığa uyandırmak istiyor. Ve bunu biraz biz gönüllü olmadığımızda da sert yollardan yapıyor. Biz gönüllü olursak Plüton'un da desteğini burada alabiliriz. Çünkü Ay ile Plüton arasında gayet güzel bir açı var. Ve son olarak 21 Ocak tarihine geldiğimizde Ay İkizler Burcu'nda ama sabahtan Satürn arasında bayağı bir zorlayıcı etki var. Akşamleyin de Şiron'la arasında güzel bir etkileşim var. Artık Plüton'un da Kova geçişi başlıyor. Kitlesel ve toplumsal anlamda dönüşümümüz start alıyor diyebiliriz. Biz buna kozmik reset diyelim. Birazcık böyle artık otoritenin, o oğlaktaki o kendini otorite sayan birimlerin, kişilerin hükmünün yavaş yavaş kaybolacağı, birlik bilincinin, biz bilincinin, kendi içimizde gruplaşma ve ekipleşmenin, bir araya gelmenin, fikrimizi savunmanın, gerekirse bu konuda hani ses çıkartıp hani devrim yapmaya nitelik olan ruh yapımızın biraz daha besleneceği alanlar ama bu 20 yıllık bir döngü. Kimimiz için çok daha farklı bireysel anlamda etkisini gösterecektir. Çünkü burada bir derecesel kavuşum lazım. Eğer bu yoksa hani henüz daha derece kavuşmadığı için bizim bireysel hayatımızda etkisini göstermeyebilir ama bu bir jenerasyon gezegenidir. O yüzden toplumlar, kitleler, bütün dünya bundan etkilenecektir. Akşamın ilerleyen saatleri bizim için şifaya gayet açık zamanlar. Gün boyu aslında zihinsel ve eğitim, öğretim konuları için gayet güzel zamanlar. Hani bugün sağlık anlamında omuzlar, kollar, akciğerler, parmaklarımız oldukça hassas ama biraz daha böyle tırnak bakımı, el bakımlarına uygun bir gün, isteyenler bunu değerlendirebilir. Tabii bu şimdi haftalık bir gün be gün yorumdu. Bazılarımız burayı çok merak ediyor, bazılarınız çok gereksiz buluyor ama ben yine de herkese bir şekilde hitap etmeye, kaynak olmaya, katkı olmaya gayret gösteriyorum. Şimdi de ne yapacağız? Yükselen burcumuza göre geri kalanı dinleyeceğiz. İsteyenler yine Güneş burcu, Ay burcuna göre de dinlemeye, bu videodan da katkı almaya devam edebilirler. Sevgili teraziler, girizgahta belirttiğim gibi Plüton Kova'ya geçmeden evvel içinde bulunduğumuz hafta artık Plüton Oğlak geçişiyle alakalı 2008 yılından beri devam eden sizin 4. ev konularınızla alakalı bir dönemin kapanışına işaret ediyor. Tabii ki Bu dördüncü ev konuları bizim için aile, yuva, mülk, gayrimenkul konuları olabilir. Bunun haricinde belki benim bir yuva kurma isteğimle alakalı önemli bir tetiklenme sağlayabilir. Burası benim mahremiyetim, ebeveynlerimin olduğu yer, atalarımın, köklerimin olduğu yer, çocukluk kayıtlarımın olduğu yer. Doğal olarak bunlarla alakalı bir takım yüklerim varsa arınmak isteyebilirim. Artık gündemlerimi değiştirmek isteyebilirim. Oradaki sorumluluk tanımlarımı değiştirmek isteyebilirim. Ayrı bir eve geçmek isteyebilirim. Artık bir evim olsun isteyebilirim. Ebeveynlerim sebebiyle ben bir şeylere mecbur kalabilirim gibi sanki aile içi kararlar, aile içi sizi sıkıştıran durumlarla alakalı bir bitiş, bir değişim, bir dönüşüm, bir kabuk atma, bir dönemin kapanışı söz konusu olabilir. Ama aile içi ya da mülk ve bu saydığım konularla alakalı diyeyim, özetle tekrar etmeyeyim. Hani sıkışabilirsiniz. Birileri inadına inadına böyle üstünüze üstünüze gelebilir. Damarınıza basıyormuş gibi davranabilir. Burada bir sükunetli olmakta, ani güdüsel davranmamakta özenli olalım. Çünkü en başta böyle ortada bir gerilim enerjisinin olacağı, hani soğuk rüzgarlar esiyor deriz ya, böyle bir duruma maruz kalabiliriz. Ama sükunetli davranırsak daha sağlıklı kararlar alabiliriz. Bu tabii evliliğimizle de alakalı olabilir. Artık hani sürüncemede kalmasın, önümü göreyim, olmuyorsa olmuyor, oluyorsa oluyor gibi böyle bir yapılanma ama daha çok ödün vermek istemeyeceğiniz, sizi yıpratan konuları masaya yatırdığınız ve buraları iyileştirmek istediğiniz bir haftaya işaret ediyor. Özellikle ayın 19'u 20'si çok sert günler. Burada bu günlerde konuşmak çok da keyifli olmayabilir. Olaylar başka boyutlara devam edebilir. Bunu da söyleyeyim. Tabii bazılarınız için hepimizin yaşı çok farklı. Bir ev kurma, bir ilişkiyi oturtma ne olur? Bu uzun zamandan beri tanıdığımız bir insan ya da simasını bildiğimiz bir insan olabilir. Tanışık olduğumuz bir konuda birisinin katkısıyla bu saydığım dördüncü ev konularıyla alakalı gündemlerimiz olabilir. Bu aile olmak, ilişkiyi başlatmak, evlenmek, mülk edinmek, taşınmak, aynı çatı altında belki ev arkadaşlığı yapmak gibi gündemlerde olabilir. Burada biraz daha sanki geleceğe doğru, önümüzdeki zamana doğru adım atmamı sağlayacak ve bunun içinde simasını bildiğim, kendisini kısmen de olsa tanıdığım, bildiğim bir insanla beraber orada bir katkı, orada bir müdahale, orada bir birliktelik söz konusu olabilir. Bu hafta bu ev, yuva, gayrimenkul konularıyla alakalı aslında konuyu temize çekebilmek adına desteklendiğiniz, şansınızın yüksek olduğu bir hafta. Olmayan durumları da zorlamamak gereken, bunun size hayrınıza olduğunu bilmeniz gereken dönemlerdesiniz. Burada ne olabilir? Belki birisinin sebebiyet verdiği bir durum yüzünden uğraşmak zorunda da kalabilirsiniz. O kişi yüzünden olmuştur, o kişinin hatası yüzünden olmuştur.
Ne bileyim belki birisi kırıp dökmüştür, bu yüzden olmuştur ya da ben onu kırmışımdır, bu yüzden olmuştur. Burada böyle bir durum var. Ebeveynlerin sağlık problemleri ve gündemleri olabilir. Onların böyle çok da sizin hoşnut olmayacağınız davranışlarına maruz kalabilirsiniz. En başta bir engel koyabilirler, istemeyebilirler. Hayır şöyle yap, böyle yap diyebilirler. Hani burada bir gerilebiliriz, buna bir dikkat edelim. Ayrıca bu hafta tamamlamanız gereken resmi belgeleriniz, süreçleriniz ne varsa bunları kontrollüce, aceleye getirmeden, gerekirse bir danışmanlık alarak gözden bir şeyi kaçırmadığınızdan emin olarak sunabilmeniz bu hafta sizin için oldukça önemli olacak. Bunu da belirtmiş olayım. Benim bu hafta için söyleyeceklerim bunlar. Başka katkı dolu bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.